Arkadaşlar merhaba. Domateslerimizi diktik. 2 aya yakın oldu. Bunlarda budama, yaprak alma, yandan alma hiçbirini yapmadık. Şimdi hava sıcaklığı 50 derecenin üzerinde şu an. Yangınlar sebebiyle bu da daha da çoğaldı. Bu gölgedeki sıcaklık. Bir de güneşteki sıcaklığı düşünürsek. Şimdi şöyle, bunlarda yaprak alırsak, budama yaparsak, yan dalları alırsak toprak güneşi görüyor ve aşırı ısınıyor. Aşırı ısındığı zaman kökler çalışmıyor, toprak çalışmıyor. Aşırı bir sıcaklık oluyor, kökler yanıyor. Kökler yandığı zaman bitki besini alamıyor ve çiçek açmıyor. Bakın burada domatesler var. Üstlerde çiçek açıyor. Böyle devam ediyor. Burada biberlerimiz aynı şekilde. Biber veriyor ve çiçek açıyor. İşte domateslerimiz bu şekil vermeye devam ediyor. Bunun tek sebebi budama yapmamamızdır. Budama yapsak bunlar olmazdı. Yan dalları almıyoruz. Hem birbirlerini koruyor, hem gövdeyi koruyor, hem domatesleri koruyor. Domatesler güneşte kalırsa pişiyor. Ocakta pişer gibi pişiyor. Şimdi kızaran domateslerimizi hemen alıyoruz ki büyüyenlere üstteki çiçekler domatese dönüşsün. Eğer onları almazsak domatese dönüşmüyor. Bu şekilde. Şu domatesimize bakalım. Toprağı tamamen kapatmışız. Yandan almayınca ve budama yapmayınca. Hiçbir zarar görmüyor. Bu kadar sıcakta bile çiçek açıyor, çiçekleri tutuyor. Şimdi biz gübre, ilaç, hormon hiçbir şey vermiyoruz. Bunun faydası oluyor. Bahçedeki otları, domatesleri, kalanlarını dikimden bir ay kadar önce toprağı alt üst ettiğimiz zaman bu gübre oluyor, yeterli oluyor. Doğal bir gübre oluyor. Alttakiler kızarıyor, üsttekiler büyüyor, en üstten çiçek açıyor. Bu şekilde gidiyor. Budama sadece kapalı alanlarda yapılıyor. Bunu yapanlar da bilir. Yaptıktan sonra vereceği ilacı da bilir. Ona göre tedbirini alır ve domates vermeye devam eder. Bu en fazla bir veya iki seferde toplanır. Ancak biz bundan sezon boyu Aralık sonuna kadar domates alacağız. Bu yapraklar birbirini koruyacak. Ana dalları koruyacak. Güneşten koruyacak. Toprağın ısınmasını koruyacak. Ve bu şekilde sezon sonuna kadar domates vermeye devam edecek. Eğer domatesleriniz çiçek açıyor da çiçeği döküyorsa bilin ki bu tozlaşma olmamış demektir. Doğada arılar var. Tozlayıcı böcekler var. Ancak bunlar da çok azaldı bu sene, çok az. Rüzgar da yoksa Domates boş çiçeklerini döker. Bunu önlemek için akşam serinliğinde veya sabah erken dalı elimizde tutup şöyle 20-30 saniye bu şekilde sallarsak tozlaşma olur ve domateslerimiz boş çiçek olmaz, dökmez. Tüm çiçekler domatese dönüşür. Bu kadar basit. Yani bu sıcakta bile dallarını yakıyor, yapraklarını yakıyor. Çok aşırı bir sıcak var. Ancak yine de domates devam ediyor. Bunların genlerinde var. Kendisini korumasını biliyor. Müdahale etmeden bırakırsak bu şekilde bol bol domates toplarız. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.